Kardeşlerim, yarra yedik.
Paranaya bak.
Ya Allah'ınız peygamberiniz yok mu ya?
Jetlag Chamber ikinizin de anasını yerden yere vurayım ya. Orospu çocuklar. Eline sağlık Clove bu arada. Clove eline sağlık.
Evet.
Ben gideceğim kemer yan tarafta duvar kuracağım, orada oturacağım abi.
Canlara.
Amına oğlu daha şortta duruyor ya.
Ses kasmayı bilmiyorum. Kulağını siktiğim çocuğu.
Kanka annen ağlıyordu, ondan iş yapamadım, ses kasamadım.
Benim ben bacanı sikeyim.
Hmm, ne oldu orospu çocuğu, götün mü kanadı?
Yo, anneni sikiyorum şu an.
Aa öyle kalırsın yarrağın oğlu. Orospunun böyle. Böyle israf orospu çocuğu.
Seni dünyaya getirdiği gün lanet etti. Orospunun evladı.
Amına kodumun kürdü. Seni koruyan da sikeyim.
Seni,
Elektrik harcıyorsunuz orospu çocuğusunuz oğlum siz.
Kürtler senin Orospunun feryadı.
Vatan haini piçsiniz. P K K'dan farkınız yok orospu evlatları.
P K K'lılar seni siksin. Orospunun doğru.
Ne oldu? P K K deyince niye zoruna gitti?
Zoruma gitmedi, senin ben anneni cibiliyetini sikeyim.
Muşlu orospu çocuğu.
Kes bacısını siktiğimin çocuğu.
Giremedik.
Jetto burada.
Oye! Canavar geliyor.
Yedi bir tane orada. Kaçtı o, kaçtı. O orada bir yerde. Kaçtı.
Oğuz.
Sana bir şey elim Boşaldı.
Gidiyor muyuz?
Çok korktum.
Yememiş ya.
Ne yapıyorum oğlum ya?
O ne?
Bu ne oğlum, adam smoke içinden vuruyor lan. Oğlum dönecekler, göstermeyin kanka.
And have a pretty heavy stack towards the A bomb site, leaving B very weak, but they're going to go aggressive, and Freiburg will just pick up a second, pick up a third. They're all headshots. Xizt comes in with a kill on Shroud, and now it's Hiko. One on five, too late. Geraint is going to be waiting. Hiko charges in, doesn't check. What? Oh my God!
Ee, amına koyayım bu isim değiştirmeyi nasıl yapacağım? Hani nick gizlemeyi.
Senin, senin sesin niye Hüseyin Aktepe'ye benziyor?
Alakalı.
Amına koyayım.
Oğuz.
Ha.
Sana oradan atlattıracağım, tamam mı sola?
Kaldım bunun hali.
Çık yukarı baksa.
Ben şey yapmayı bilmiyorum ama düz atlamayı.
Düz.
Ananı sikeyim merak etme.
Ne yaptın?
Ya B M var.
Sage B'ye de attı.
Kör ediyor ya. Oğlum sen ne salak adamsın Sky ya.
Artık ya.
Siktir git oyunu boz ya.
Orospu çocuğu ya.
Vallahi siktir git sat amına koyayım ya.
Ya.
<laughs> Yarrak gibi yarrak kürek körler atıyor amına koyayım.
Lan Türkçeyi öğren ilk önce orospu çocuğu.
Namusuma şerefime değilim lan. Tele bende muteli.
Amına koyayım Kürt.
Leş gibi oynuyor amına koyayım leş. Ben ben bundan mutlu olur muyum?
Boğularak konuştu orospu çocuğu.
Allah korusun amına.
Ben bundan mutlu olur muyum diyor.
Orospu evladına bak.
Kanka.
Ne diyor?
Hani bir tane video var ya.
Ne diyor ne diyor?
Bak kadına el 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 el.
Oğlum ne diyor?
Aç dinle oğlum.
Ya ne dinleyeceğim orospu çocuğunu ya.
Çöz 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 Bedo Bedo çöz çöz.
Çöz.
Aa geç durmamış doğru. Ben heyecanlandım.
Lezbiyenmiş.
Orospu çocuğu biliyordum. Annesiz ya. Sıkamadım onu. Ama erkeğim.
Bizim fight'ı <laughs> Yine yaşanıyor Epic Jet tutulması.
Ne oluyor amına ya, yine mi ya?
Harbor'u şeyi atmasam duvar var yani Cen. Onu atmasam ben amını sikerdim onu.